Crash Bandicoot benim en sevdiğim oyun karakteridir. Tabi bundaki en büyük etki ilk oynadığım PlayStation oyununun Crash Bandicoot 1 olması da olabilir. Bilemiyorum. En sevdiğim oyun karakteri olduğu için de o zamanlar bütün oyunlarını oynamak istiyordum ve imdadıma korsan oyun dükkanları yetişti. Maalesef o zamanlarda orijinal oyun bulmak neredeyse imkansız. Bu yüzden korsan oyunu almak zorunda kalıyordum. Neyse. İlk Crash üçlemesini bitirdikten sonra Team Racing'i keşfettim ve beni kart racing türüyle tanıştırdı. Bu hayatımda oynadığım en eğlenceli yarış oyunuydu. Ayrıyetten yarış oyunlarının aksine Crash Team Racing'de bir hikaye modu da bulunuyordu. Zevkten 4 köşe olarak kaç hafta oynadım hatırlamıyorum. Fakat bundan sonra çıkan hiçbir kart racing oyununu beğenmedim. Çünkü Crash Team Racing çıtayı o kadar yükseltti ki diğerleri o çıtaya erişemedi ve tam tamına 20 sene sonra Beenox tarafından Crash Team Racing'in bir remake çıktı. Videonun başında da dediğim gibi bu oyunun bir farkı var. Bu oyunda bir hikaye modu var. Peki bu hikaye modu beklediğimiz gibi bir şey mi? Hem evet hem hayır. Hikayemiz Crash Bandicoot 3 Warped'dan sonra başlıyor. Evrenin en hızlı yarışçısı Nitros Oxide dünyaya gelip dünyada yaşayan bütün canlılara meydan okuyor. Eğer dünyada yaşayan canlılar kazanırsa dünyayı rahat bırakacak. Fakat Nitros Oxide kazanırsa dünyayı bir otoparka çevirecek. Seçtiğimiz kahramanımız Ripper Roo, Papu Papu, Komodo Joe ve Pinster Pteru'yu yenip 4 tane boss anahtarı ile birlikte Nitros Oxide'ı yenmeye hak kazanıyor. Eğer Nitros Oxide'ı yenersek Nitros Oxide dünyayı terk edip bir daha geri dönmüyor. Hikayemiz alışılmışın dışında bir hikaye değil. Hatta çok basit. Ama kötü olduğunu da söyleyemem. Oyuna gerçekten güzel bir katkı olmuş. Oynanış diğer kart racing oyunları gibi kolay ama ustalaşması zor. Crash Team Racing'de R1 tuşu ile drift yapabiliyor ve 3 kere arda arda hızlanabiliyoruz. Tabi hızımızı tek arttıran tek şey drift değil. Hız pedleri de hızlanmamızı sağlıyor. Bunların üzerinden geçtiğimiz takdirde karakterimiz hızlanmış oluyor. Karakter kadrosu da oldukça geniş. Team Racing ve Nitro Kart'taki bütün karakterler oyunda yer alıyor. Ayrıca oyuna her ay Grand Prix adında yeni sezonlar da ekleniyor. Ve bu sezonlar ile birlikte yeni karakterler, kostümler ve haritalar geliyor. Haritalar demişken Team Racing ve Nitro Kart'taki bütün haritalar yeniden yapılmış ve oynaması çok eğlenceli. Grand Prix'te gelen haritaların hepsini de Beenox kendisi yapmış. Kostüm olarak ise her karakterin farklı türlü kostümleri var. Kostümler kozmetik harici hiçbir işe yaramıyor. Kostümleri, karakterleri ve diğer eşyaları almak için Wumpa Coin adı altında para birimlerini toplamamız gerekiyor ki bunları da farklı oyun modlarını veya multiplayer'ı oynayarak kazanıyoruz. Oyun modları demişken oyun modları bayağı bir geniş. Hikaye modu, time trial'lar, time relic'ler ve daha fazlasıyla birlikte oyunda battle mod da bulunuyor.
Bu oyun modunda savaşıp diğer yarışçıların canını bitirmeye çalışıyoruz. Multiplayer bazen sıkıntı çıkarsa da genel olarak eğlenceli. Grafikler ve müzikler çok güzel. Grafikler yeniden elden geçirilmiş ve çok iyi gözüküyor. Müzikler ise tekrardan yapılmış ki ayrıca nostaljik anlar yaşamak isterseniz diye ayarlardan eski müzikleri açıp eski haliyle de dinleyebilirsiniz. Genel olarak toparlarsam Activision'ın yaptığı en iyi remake olmuş. Crash hayranıysanız veya kart racing türünü seviyorsanız kesinlikle bu oyuna bakmanız gerekiyor. Hatta bakmayın, direkt olarak alın.